Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir sürprizle karşılaştık. Sabah uyandığımızda sizinle de paylaşmak istiyorum. Çok güzel kar yağıyor. Şöyle göstereyim. Harika bir gün olsun diyelim. Birazdan resmimizi çizmeye başlayacağız. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Aras ve arkadaşları denizde bulunan canlıların yaşam alanlarını temizlemek isterler. Aras eline aldığı file ile temizliğe başlar. Arkadaşları da yardım eder. Aras ve arkadaşlarının bulunduğu ortamı resmedebilir misin? Bilim Sanat Merkezi sınavlarında bu şekilde sorular da çıkabiliyor. Hadi bakalım, soruyu gördünüz. Hep birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar Aras ve arkadaşları dedik. Bunlar o zaman bir denizaltı çizeceğiz. Hemen denizin altını görüyormuşum gibi dalgalı bir alan çiziyorum. Aras'ı şurayı çizmeyi planlıyorum. Hemen başlayalım. Koruma gözlüğünü çizdim. Görünüyor mu? Her zaman bu sıkıntıyı yaşıyorum da. Böyle yakınlaştırdım biraz. Saç ekliyorum. Saçı da eklerken arkadaşlar e, suyun altında olduğundan dolayı dalgalı dalgalı yapıyoruz. Burayı birazcık daha belirginleştireyim ben. Zaten tonlama da gireceğiz. Şöyle. Gözler burada olacak. Ağzında ise şu şekilde bunu birazcık daha şöyle yapalım. Bu şekilde uzatsak mı diye düşündüm de. Sonuçta bu bizim hayal dünyamız. Kulağını ekliyorum. Burun burada olacak. Ee, kulak şu hizada olmuş olacak. Hemen Aras'ın eline bakın kolunu çiziyorum. Hani e, eklem yerlerini de hayal ederek çiziyoruz. E, tam göstermeyeceğim eklem yerlerini çünkü e, sizin yaş grubundaki çocuklar bunda zorlanabiliyor.
Şu şekilde. Bakın ellerini çizdim. Elinde bunun filesi olmuş olsun. Çünkü file vardı elinde. Şu aşağı doğru çizdik. Fileyi de şu şekilde kalanına verelim hemen. Çöp toplamış olsun mu burada? Biraz çöp de toplamış olsun. Ne yapalım? Şişe yapalım arkadaşlar. Şişe. Filenin içerisinde toplamış olduklarımız var. Yine şöyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler yapalım. Hani toplanmış olmuş olsun. Şurada yine yine bir şişe yapabiliriz. Böyle. Sonra bizim Aras'ımız ne yapıyor? Şu saç kısmını birazcık daha belirginleştirelim. Bacak geliyormuş gibi düşünüp devamını getiriyoruz. Şurada su var arkadaşlar. Yani su dalgası olduğundan dolayı tabi ayağında ne var? Hızlı yürü, yüzebilsin diye. Yine aynı şekilde şurada ise hemen giymiş olduğu şortu çiziyoruz. Diğer kolunu çizeceğim. Diğer kol şöyle bir de yüzüyor ayrıca. Hani suyun içerisinde hareketli olduğu için böyle balıklar çizeceğiz. Bu ortamda balıklar nasıl olur? Arası gören balıklar tabii ki mutlu olmak zorundalar. Mutlular. Yosun çiziyoruz. Yosunu da yine bu şekilde rahat çizgilerle çiziyoruz. Mercan mıydı bunlar?
Denizaltı gibi. Bir ara Bilim Sanat Merkezi sınavında bu tarz bir soru, yani buna benzer bir soru çıkmıştı. Deniz altında bir hayvanın özelliğini yazmışlardı tarih öncesinden. O hayvanın ortamıyla birlikte çizin diye. Şöyle. Şuraya bir tane <clears throat> yengeç yapalım. Yengeçin gözleri Aras'a bakıp mutlu olmuş oluyor. Şöyle kıskacını da yapalım. Bu şekilde taşlar ekleyebiliriz. Biraz zengin olsun resmimiz. Ee, şuraya bir tane ahtapot ekleyelim. Ahtapot da Aras'a bakıyor, onu inceliyor ve çok mutlu bir ahtapot. Şuralarda küçük küçük balıklar. Bakın balıklar bu şekilde. Çok kolay. Kolay bir şekilde yapıyoruz. Böyle. Renkli balıklar da olsun istiyorum ben. Şöyle farklı türde balıklar da yapalım. Rengarenk olmuş olsun.
Şimdi arkadaşlar denizaltını bu şekilde çizdik. Devam ediyoruz. Arkadaşları vardı bir de Aras'ın. Ne yapacağız? Arkadaşları da kıyıda. Şöyle birini çizelim hemen. Kafasının yerini belirledim ben. Kafanın yerini belirledikten sonra boyun kısmını gösteriyorum. Ee, göz hizası biraz böyle eğmiş başını. Şöyle çok mutlu bu da. Neden mutlu biliyor musunuz? Çünkü iyilik yapıyor. Balıkların alanı temizliyor. Şöyle saç ekleyelim. Saçımızı ekledik. Ardından kol kısmını çiziyorum. Hemen elini önce bu şekilde çizip, tabii kalemimin ucu da bu arada kalınlaştı. Net görünmüyor. Yani çizgi tam göremiyorum ben. Şöyle bir tane kutu çıkarmış olsun. Aras vermiş bunda. Bunu karaya çıkar diye. Şöyle diğer omuzdan da çiziyoruz. Ve şöyle geldiğini hayal ederek şuradan gelmiş olacak. Suyun içerisinde dalgayı gösteriyoruz. Böyle bayağı bir dalgalı. Hatta e, balığın biri sıçramış olsun. Ne yapıyor? Teşekkür ediyor olsun karadaki arkadaşlara. Denizleri kirletmememiz gerekiyor. Çok mutlu. Ters bir şekilde e, zıplıyor. Yine aynı şekilde bir tane daha arkadaş çizelim. O da onu da buraya çizelim. Kafasının hemen şeklini verdim. Boyun kısmı.
Ee, bunun da arkadaşlar sırtında bir tane sepet yapmak istiyorum. Topladıkları çöpleri bu da hemen sırtındaki sepete koyuyor olsun. Kolunun devamını çizelim. Tabi elinde de yine topladıkları var. Bu da elinde toplamış olduğu bir tane çöp. Şöyle bir sepet yapalım. Şimdi e, resimde yaratıcılık önemli. Daha önce de demiştim, önceki videolarımda da. Yaratıcılıkta çok puan alacaksınız. Sizi e, öne atacak olan yaratıcılıktır. Fark attıracak olan yaratıcılıktır diye. Şimdi arkadaşlar saçlarını yaptık. Kulak yapıyoruz hemen. Hemen saçının kalınlığını verdim. Biraz böyle hareket kattık saçına. Bu da çok mutlu. İyilik yapınca insan hakikaten mutlu oluyor. Çok sevinçli. Şimdi şortunu çiziyoruz. Tabii suyun içinde olduğundan bu şekilde ancak çizilir. Şöyle bir de kemer ekleyelim. Daha hareketli olmuş olsun. Bu da bu şekilde. Sepetin içerisinde ne var? Bu da yine çöp toplamış olsun. Tonlama yaparken bu sepet daha bir net ortaya çıkmış olacak. Ee, iki arkadaş çizdik. Bir tane daha yapalım. Ne dersiniz? Nasıl görünüyor mu? Evet görünüyor. Şöyle kaldırayım biraz. Şuraya çiziyorum diğer arkadaşı da. O da yine aynı hemen hemen aynı hizada. Dışarısı çok güzel arkadaşlar. Kar var. Ee, sizin olduğunuz yerde de kar varsa mutlaka çıkın. Kar topu oynayın. Kar çok güzel. Çocuklar karı çok seviyor. Bu ara her yerde kar olmuş olacak. Bunun da elinde poşet yapalım.
Ben birazcık daha böyle e, ilkokul seviyesinde çizmeye çalışıyorum. Zorlansam da o şekilde yine öyle yapayım diyorum. Çünkü çocuklar genelde bu şekilde çiziyor. Şimdi şuraya elleri yapalım. Normalde resim yaparken arkadaşlar bol çizgi kullanıyoruz. Araştırma çizgileri. Tabii ki zorlandığınız yerde araştırma çizgileri yapın ya da istediğiniz yerde yapın. Ama eğer eliniz alışkın değilse e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama tabii ki bunu yaparken de çok bastırmıyorum, dikkat ettiyseniz. Kolunu çiziyorum. Şöyle. Bu da böyle çizgili bir tişört giymiş olsun. Yine aynı şekilde bu da böyle. Tabii e, bunlar sadece deniz altından almıyorlar. Yüzeye çıkan çöpler de var arkadaşlar. Onları da almış olsunlar. Bakın bir tane yüzeyde var çöp. Şöyle e, nereye çizelim? Şöyle şuraya çizelim. Yine yüzeyde yüzen bir çöp. Şu da bizim kıyımız olsun. Zaten kıyıda topluyorlar. Kıyı olduğu için arka tarafta ne yapacağız? Örneğin şöyle palmiye ağaçları gibi, palmiye ağaçları evet gibi değil, palmiye ağacı yapalım hatta. Şöyle yeşil alan. Yani resmi yaparken her tarafını ne yapmamız gerekiyor? Dolu dolu yapmamız gerekiyor demiştim daha önce. Şöyle bakın. Üç tane çizdim. Sınırlarını belirledim. Bir tane daha şuraya yapalım. Sonra bulut ekleyelim. Bulutlar da bu şekilde. Resmimiz arkadaşlar dolu dolu oldu.
Konumuz neydi? <clears throat> Tekrar bir bakalım. Aras ve arkadaşları arkadaşlar denizde bulunan canlıların yaşam alanlarını temizlemek isterler. Aras eline aldığı file ile temizliğe başlıyor. Gördünüz. Ee, arkadaşları da yardım ediyor. Aras arkadaşlarının bulunduğu ortamı resmedebilir misiniz diyor. Konumuz bu. Ee, çizgi olarak baktığımızda tek çizgi yaptım ama e, genelde tek çizgi ama her yerde aynı oranda bastırmadım. Her yerde bastırmıyoruz arkadaşlar. Hafif açık koyu değerlerle yapıyoruz. Şimdi ben buna birazdan tonlama gireceğim. Tonlamada biraz hızlandıracağım videomu. Ee, tabii yine yakınlaştıracağım da daha iyi görmüş olacaksınız. Böyle. E, kompozisyon olarak resim dolu dolu arkadaşlar. E, denizaltı da var. Denizin e, üzeri de var. Yani e, üst taraf da çizilmiş. Sadece denizaltı değil. E, iç mekan dış mekan olarak. E, ardından e, perspektif olarak baktığımızda örneğin yine oran orantılı oran orantı olarak da baktığımızda biliyorsunuz perspektifle oran orantı aynı doğrultuda. E, onlar da yine aynı şekilde göze batan herhangi bir durum yok. E, kompozisyona da dikkat ettik. Oran orantıya, perspektif. E, özellikle kompozisyon, yaratıcılık, yaratıcılık çok önemli. Böyle bir resmi mutlaka çizin ve bana da gönderin arkadaşlar Sanat Dünyam sayfasından. Şimdi tonlamaya gireceğim ben. Tonlamada e, biraz hızlandıracağım. Arkadaşlar e, tonlamamızı bitirdik sayılır. Bu şekil bu kadar yeterli. E, tonlama yaparken açık koyu değerlere dikkat ediyoruz. Bir tarafı koyuysa diğer tarafı mutlaka koyudan açığa doğru gidiyoruz. Yani bir nevi kuru boya ile boyar gibi yapıyoruz ama her yeri eşit miktarda bastırarak değil.
E, resmimiz bu şekilde bitti. Şöyle bakalım, tam evet görünüyor. E, sizler de mutlaka yapın, deneyin. Konuyu e, göstermiştim ben size. Bilim Sanat Merkezi sınavlarında bu şekilde resimler çıkabiliyor. Örneğin e, balıkların ya da canlı yaşamı da denilebiliyor. Denizdeki yaşam dendiğinde dahi yine bu konu çizilebilir. Hani sadece orada yüzen balıklar değil ya da balık çeşitliliği değil. E, bu da mesela eklenebilir. İlla ki bir temizlik denmesine gerek yok. E, o yüzden e, bunu mutlaka çizin arkadaşlar. Sanat Dünyam sayfasından da bana gönderirseniz sevinirim. Tekrar teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kolay gelsin herkese.